Evlenenler karı koca haklarını iyi bilsinler. 3 günlük dünyadayız. Kimse kimsenin kalbini kırmasın. Hanımın erkeği üzerine çok hakkı var. Erkeğin hanım üzerine çok hakları var. Öyle böyle değil hem de hakları. Onun için ahirette terazide en çok bekleyecek olan kadının hakkı olduğu halde kocası onu gözetememesi. Veyahut kocasının Allah katında bu kadar büyük hakkı olmasına rağmen kadının, hanımının onun kalbini defalarca kırması. Yolda gelirken birisi mesaj gönderdi bana. Hocam ne olur Allah rızası için şunu anlat dedi ya. Ev dağılacak dedi, yeter dedi ya. Allah el İslam yecübü ma kablehu. İslamiyet geçeni kesip atıyor. Allah affediyor. Bütün 7 tane azayla işlenecek günahları Allah bir dille tevbeyle Allah affediyor. Ya geçmişimizde tevbe etmeden önce, evlilikten önceki hayatımızın günahlarını hanım hep ortaya döküyor dedi ya. Yazıklar olsun dedi ya. Bıktım artık dedi ya. Bunları kim terbiye edecek? Hoca yetişmiyor. Cuma günü, cuma saatinde hutbede 15 dakika hutbeyle bu millet adam olmuyor abi. Ayrılıklar aldı başını gitti ya. Bir senede 250 bin ailem boşanır ya. Ne olacak bu kadınlar? Ne olacak bu erkekler? Nereye gidecekler peki? Memleketin başına bir bela bir bela. Günah günah, isyan isyan. Yarın bir gün bir kıvılcım işimizi bitirir bizim. İslam ülkeleri böyle gitti arkadaşlar. Söz dinlemediğine gitti. Ayrılıklar aldı başı gidiyor.